Ömer sen nereden tanıyorsun bu kızı? Ne alaka gelip abimle tanıştırıyorsun?
Niye, ne oldu ki? Neye takıldın bu kadar?
Oğlum sen benim soruma bir cevap versene.
Ne oldu patron? Kızı yanlış bir şey mi yaptı? Seni bu kadar kızdıran ne?
Abim etkilenmiş bu kızdan. Oldu mu?
E ne güzel işte. Yani Sahra çok iyi kızdır yani. İçin rahat olsun, merak etme. Güvenilir biridir. Ne oluyor Hakan? Bir problem var. Niye hiçbir şey anlatmıyorsun?
Ömer, abim bu kızla birlikte olamaz. Senin anlayacağın bu. Bir şekilde uzak tutmamız lazım onları.
İyi de niye? Bir şey mi var? Bir şey mi yaşadınız? Sen tanıyor musun Sahra'yı? Oğlum düşündüğüm şey değil değil mi yani? Sahra ile sen...
Ömer tamam, kapat şu konuyu. Tamam mı? Bu meseleyi anladığını varsayıyorum senin. O yüzden bu kızı bir şekilde uzak tutacaksın. Sen halledeceksin bu işi.
Abi nasıl ya? Ne ara oldu? Ne ara tanıştınız da nasıl oldu bu iş yani?
Ömer tamam, kapat şu konuyu diyorum sana.
Tamam, tamam. Ama tek bir şey soracağım. Bu Merve'den önce mi sonra mı yoksa?
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Ha? Duymuyor musun oğlum beni? Kapat şu konuyu diyorum. Tek kelime daha duymayacağım.
Tamam patron. Tamam kapattım. Gerçekten kapattım.
Şimdi anlat bana. Nerede tanıştın sen bu kızla? Kim bu kız?
Kaan'la Sahra sevgili mi olmuşlar? <laughs> Abi ben anlamıyorum ki. Ne ara tanıdılar birbirlerini? Hangi ara etkilendiler bu kadar? Nasıl oldu bu iş?
Sevgili olduklarını sanmıyorum. Ama abimin kızdan çok etkilendiği kesin. Bu kız geldi değil mi sana? Kaan'la tanıştırmanı o istedi.
Aa yok. Ben aradım kızı ya. Kızın bir günahı yok.
Sadece tesadüf diyorsun yani. O kadar.
Ya yapma patron Allah'ını seversen. Ben nereden bileceğim yani seninle Sahra'nın bir geçmişi olduğunu? Bana da kızma lütfen yani. Ben mi söyledim Kaan'a git kızdan etkilendi ya? Olur mu böyle bir şey? Ne yapacaksın? Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Konuşacak mısın Kaan'la?
Ya bilmiyorum diyorum Ömer, bilmiyorum ben de. Ya konuşsam ne olacak, ben ne diyeceğim ki adama? İclal öldüğünden beri ben ilk defa bir kadından bu kadar etkilendiğini gördüm.
Ne bakıyorsun oğlum? Sen sardın bu kızı başımıza.
Abi söyledim ya sana. Kaan eve ihtiyacım var dedi. Kız da işin en iyisi. Ben de o yüzden onu aradım.
Ya sana ne oğlum? Sana ne yani? Sen toplu konut idaresi misin? Niye atlıyorsun hemen her şeye? Bana da haber vermiyorsun.
Allah Allah ya. Kabak benim başıma patladı değil mi?
Ömer bana bak. Bu işi başımıza sen getirdin. Tamam mı? Sen çözeceksin, sen halledeceksin.
Abi sakin ol. Tamam. Hallederiz, merak etme. Zaten seni gördüğü zaman Sahra kendi uzaklaşır Kaan'dan. Sakin ol. Hayır. O kızın da yani duygu durumu karışık, iyi değil yani. Kocasını kaybetmiş bu. Ya böyle bir karmaşanın içine girmek isteyeceğini sanmıyorum zaten.
Ya bırak Allah aşkına ya. Yalan söylüyor oğlum kız. Bana anlatma da öyle bir şey.
Patron şimdi kızacaksın ama sizin tam olarak ne oldu aranızda Sahra'yla? Yani bu tek gecelik bir şey mi yoksa ne yani?
Oğlum sen dalga mı geçiyorsun benimle? Ne fark eder ya?
Tamam. Tamam git konuş o zaman Kaan'la. Söyle her şeyi anlat. Ama öbür tarafını da düşün işin. Asıl mesele orada. Karın da var bu işin içinde artık senin. Kaan öğrenirse Merve de öğrenir. Tamam hadi ben gittim diyelim, kızla konuştum. Kaan'dan uzak durdu, kabul etti. Kaan öğrenmeyecek mi bunu? Gidip sormayacak mı niye gittin diye? Ne olacak o zaman? Ya senden değil de Sahra'dan öğrenirse ne yapacağız? Ya bunu demek istiyorum sana patron. Kusura bakma ama yani.
Hı. Sayende. Vardı getirdin şu kızı hayatımıza.
Abi bana kızma. Bana hiç kızma. Sen bana bir şey anlatmıyorsun ki ya. Ya ben senin sadece çalışanın mıyım? Arkadaşınım ben senin. Hiçbir şeyden bahsettiğin yok. Sahra'yı bana anlatsaydın böyle bir şey gelmeyecekti başımıza.
Ben şimdi abimin yüzüne nasıl bakacağım acaba? Ne diyeceğim adama?
Kolay gelsin. Rahatsız etmiyorum umarım.
Parviz, sen ne zaman geldin?
2 saniye önce. Yanlış bir zamanda mı geldim?
Yok yok. Haber vermedin ya ben o yüzden şaşırdım biraz.
Aklım sende kaldı. Böyle sabah düşünceli gibiydin. Duramadım evde. Önemli bir şey konuşuyorsanız ben dışarıda bekleyeyim.
Ha, yok yok. İş güç meseleleri. Nasıl Merve?
Sağ ol.
Ben yalnız bırakayım sizi, sonra konuşuruz.
Hoş geldin gel.
Pizza getirdim sana. Kahvaltı etmemişsin. Hiçbir şey yememişsin. Makbule Hanım söyledi.
Neyin var senin? Bir şey var belli. Söyle hadi bana.
Hayatım gerçekten bir şeyim yok. Ne sabah da söyledim sana, bu işler çok yoğunlaştı ya bu ara. Aklım hep orada. Takılma sen.
Beğenmedin galiba. Hiç sesin çıkmadığına göre.
Yo güzel. Yolda soğumuş galiba biraz.
İstanbul trafiğinde bu kadar oluyor. Bir şey söyleyeceğim. Acaba acil durumlar için bir motor mu alsak? Hı? Ara ara servise gelirim böyle şirkete. Canın sıkan ne senin? Kaan abiyle mi ilgili?
Merve canımı sıkan bir şey yok. Defalarca söyledim ya bunu sana. İşle ilgili işte yoğun sadece biraz. Tamam bağlayın. Önemli. Müsaade eder misin?
Gecikiyorum zaten. Çıkıyordum.